Tekrardan selam arkadaşlar, ben Samet. Bugün Ertuğrul Gazi Amanos ilk bölümüne hoş geldiniz. Ertuğrul Gazi'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bunu size bir ama video atmamıştım. Bu yüzden ona göre kusura bakmayın. Oyun açılıyor. Ya da GTA 5 diyecektik. Oyuna deyip burada oyna deyip lütfen ne yapabilirsiniz? Bakın. Arkadaşlar isterseniz ben videoyu durdurayım oraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kefere böyle. Alplerle birlikte. Allah'ım ya. Arkadaşlar tek atışta yükle. Sonra bir kişi kaldı. Sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer her videoyu beğenmişseniz yorumlara yazın. Eğer beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Ertuğrul Gazi Amanos görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşça kalın. Bizden ayrılmayın.